Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ee, yanlış bir yere dokundum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X'de P K X'de yani benzer oyunları deneyeceğiz. Acaba nasıl olacak çok merak ediyorum. Admin yaptığı oyunlar yani benzeri de var. Bazıları bende var ama denemek istiyorum. Size göstermek istiyorum. Bazıları bende var. Size göstermek istiyorum arkadaşlar. O zaman ilk P K X'de benzer oyunları yapalım mı? Yapıyoruz. Başlıyoruz ama. P K X'de bakalım mı? Bir güncelleme gelmişti için. Arkadaşlar bunlar geri gelmiş. Aa, gerçek var arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun altını çok seviyorum. Bir şunun üstünü hırka olsaydı üstünde fena olurdu. Bunun üstünü hiç sevmiyorum. Bunun ayakkabıları ışıltıdan görünmüyor. Acaba şuradan nasıl görünüyor? Buradan gireceğim. Ne zamandır buradan girmeyelim arkadaşlar. Yenilerden mi? Diye. Ah, dört gün sonra gidecekmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bunu almanız gerek ve alamıyorum. Kreatör olanlar alabilir. Kreatörseniz bunu alın arkadaşlar. Bir de bunlar gelmiş. Bunlar var mıydı arkadaşlar? Bu ne? Çantayı boyadım arkadaşlar. Çanta fena oldu bana. Saç çok kötü oldu ama kulaklık bana bu yakıştı bana. Şu üst yakışmadı. Bu da yakışmadı. Bu ayakkabısı yakıştı sanki ya. Saç, saç da pek yakışmadı ama ben bunları başka kombinde yaparım. Şu an elmasım yetmediği için ım, almıyor, alamıyorum. O yüzden neyse. Şunlara bakalım. Sonra da videoya geçelim. Arkadaşlar o zaman ben bakıp geleyim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bunu almaya karar verdim. Hem bu kadar veriyoruz. Acaba nasıl olacak merak ediyorum. Aldım. Hadi arkadaşlar birlikte test edelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu oturmayı almak istiyorum. Ama oturma satılmıyor. Neyse arkadaşlar hadi deneyelim çantadan.
Bu ne? Arkadaşlar ne oluyor be? Kırmızı mavi oluyor. Hiç beğenmedim. Beğendim mi aslında da. Bu özelliği olsaydı. Arkadaşlar bu arada ben bunu aldım. <laughs> Çok eğlenceli. Çok komik. Arkadaşlar artık çanta takmak istediğimde bunu takarım. <laughs> Bakın arkadaşlar. Kolumuz öyle kalıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. O zaman bakalım. Çıkıyorum şimdi. P K X'den siz de göreceksiniz nasıl çıktığımı. Arkadaşlar ben başka böyle P K X'siz video çekeceğim. Unutmayın. Çıkıyorum arkadaşlar, çıktım. Arkadaşlar. Ben şuralardaydı. Arkadaşlar ilk Lavatopia'yı deneyelim. Lavatopia. Giriyordum arkadaşlar, onda video çekelim dedim ama orada kucaklama yoktu. Arkadaşlar ben aslında biliyorum Lavatopia'yı. Okul var normal P K X'de gibi. Arkadaşlar görünüşüm de böyle. Arkadaşlar söyleyeyim. Orada bir tane otobüs var, binilebiliyor. Bir de arkadaşlar şuna bir bakalım. Burada ne var? Bir şey yok. Neyse çıkalım. Ya. Arkadaşlar burası, buraya giriliyor mu bilmiyorum. Hadi birlikte girelim. Çünkü ne zamandır girmiyorum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyuna girdim. Silmiştim yani. Ama sildiğimde de geri hesabıma girebildim arkadaşlar. Çok garip. Arkadaşlar inanamadım. Geri hesabıma giremeyeceğimi düşünüyordum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada sohbet etme yeri var. Bu sohbet ettiğimiz yerde de bizim sesimiz de duyul. Bizim sesimiz duyulmuyor. Ama burada da gözüküyor P K X gibi. Bakın arkadaşlar. Şuraya mesela videoyu yazalım. Evet. Yanlış bastım. O. O. O.
U. Tamam. Video oyunu yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Ee, burada niye M var bilmiyorum. Girelim bakalım. Ha, girilmiyor arkadaşlar. Burası öylesine yapılmış, girilmiyor yani. Arkadaşlar bu gerçek paraymış. Alamayız. Burayı merak etmedim. Neyse buraya bakalım, ben buraya hiç gitmedim. Belki giriliyordur. Arkadaşlar burada istediğimizi oynayabiliyormuşuz. Yapma. Tekli eşleş takımla eşleş oda, oda modu. Takımla eşleşeceğim. Öyle giriyorum. Altı. Baştan başladı. Bir, a, beş, altı, beş, altı. Bunu olmamız gerek. Arkadaşlar biz bunu mu bekleyeceğiz? O zaman ben videoyu durdurayım. Açıldığında da ben videoyu geri alırım. Ya da açılıyor gibi. Açılmadı, hadi görüşürüz. Arkadaşlar açılmış. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Aa, saklanma oyunu. Kendime gelmek istiyorum ben. Arkadaşlar bu saklanma oyunu mu? Arkadaşlar birbirini kontrol edelim. Bu ne be? Şurada kalıyor. Arkadaşlar ee, bu ne be? Başka bir şey mi olacağız şimdi? Bu ne? Başka bir şey olalım. Arkadaşlar ben böyle şeyler almak istemiyorum. Tablo olmak istemiyorum arkadaşlar ben. Şu atılma. Arkadaşlar. Misket yanımda da yok yedim. Arkadaşlar öldüm. Al sana, al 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 al. Aa, şurada bir şey var. Hı, yaptım arkadaşlar. Misket sen çık yoksa tıkırtı yapacaksın. Çık bakayım. Bak şimdi kocaman sıkışık. Çık sen.
Arkadaşlar neredeler? Neredeler? Değilmiş bunlar. Tur sona erdi. Yapamadık arkadaşlar. Tekrar oynayacağız arkadaşlar. Çok güzelmiş. El eşleşiyor. Son tur oynayacağız. Sonra tekrar eşleşiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar düşman yaklaşıyor. Biz böyle kaplumbağa olduk. Aynı kişi niye şey olmak istiyorum. O yüzden bir yerde vazo olmak istiyorum. Bir yerde vazo olamam. Şurada bir vazo olalım. Arkadaşlar çok zormuş. İnşallah yakalanmam. <laughs> İnşallah yakalanmam arkadaşlar ya. Arkadaşlar düşüyordum. Hadi bakalım biz. Ne yapıyorlar? Buraya yaklaşınca gidiyoruz. Kendime geleceğim arkadaşlar. Ben öldüm arkadaşlar. Kendime geldim. Bas bas bas. Tur sonu ya. Ya çok az süre var arkadaşlar. Çıkıyorum ben ayrı. Ayrı. Çıktım arkadaşlar inşallah. Çıkmış mıdır? Hı, çıktım. Böyle oluyor, çıkıyorum. Okula bakalım. Arkadaşlar bu ne? Ne çıkacak acaba? yirmi beş para. Arkadaşlar nereden giyinebiliyoruz? Buna basınca giyinebiliyor muyuz? Buna basınca giyiniyoruz. Telefonda P K X'de gibi. Telefonda böyle istediğimizi alabiliyoruz. Bu kadar. Böyle benimki. Bu çıkamıyor arkadaşlar. Üst çıkarttık. Allah. <laughs> Çıkarma böyle mi olur be? Böyle mi olur be? Tamam arkadaşlar böyle kaldım. Okula bakalım.
Arkadaşlar böyle kutlu olanlar da var. Burada istediğimizi seçebiliyoruz. Ben şu an ıı, öğrenci lideri olmak istiyorum. Bir de bir oluyormuş. Zaten varmış. Bilgi. Amcam okul paylaşıcısı, futbol, A C M, müdür. Müdür olamıyor mu? Müdür varmış zaten. Öğretmen. Ya ı-ı. Zorba da olmayacağım. Omega da olmayacağım. Arkadaşlar ben öğrenci lideri olmak istiyorum. Lideri. Okul paylaşıcısı da olmayacağım. Futbolcu olacağım. Matematik yazıyor. Matematik burası. Şu an kış balosuymuş. Burada istediğimize bak. Burası tuvalet. Burası matematik. Burası İngilizce. İngilizce. Burada da ıı, öyle şeyler var, anladınız siz. Ben adını unuttum. O yüzden öyle yapıyorum. Burada kütüphane var. Burası tüm kütüphane. Öyle kütüphane burası. Üst katta ne var? Söyleyeyim, asansör de var. Asansör kapısı açılıp kapanabiliyor. Burası üst kat. Bu radyo. Art. Bu ne? Ha, ressam. Resim çizme yeri. Burada da aynısı var. Burada da aynısı. Şimdi futbolcu müdür olmak istiyorum arkadaşlar. Ben oyundan çıktım artık. Ben de ol- olmak istiyorum, olmak istemiyorum ben. Bir de ben öğrenci lideri olmak istiyorum ya. Arkadaşlar bakın. Burası ne? Burası da resim. Asansöre girebiliyoruz. Biraz arkaya çekilince de çıkıyor. Misket sen niye kapıyı açıyorsun? Arkadaşlar misket kapıyı açıyor. Arkadaşlar kapadım odamı. Bakın böyle sesler çıkıyor. Kedim çıkartıyor ya. Kap kucağımda. Ah, kolumu ısır. Arkadaşlar bu saçma kedi sence? Arkadaşlar tabletimi devirme. Git hadi be. Git. Çıkamazsın ama. Arkadaşlar ben bir ışığı yakayım. Yaktım arkadaşlar. Şimdi buna basınca istediğimiz kata çıkabiliriz. Üç katlı. İki, iki, ikinci kata çıktım. Buradan ıı, hmm, neydi?
Burada kıyafet, orada kıyafetler var. Burası müzik. Burası da müzik. Burası bilim. Burası bu da bilim. Sanırım, bilmiyorum, İngilizce falan. Böyle P K X'de gibi. Arkadaşlar şimdi biz buradan çıkalım. Evde yapabiliyoruz. Kamera da var. Fotoğraf çekebiliyoruz. Kamerayı çevirdim. Arkadaşlar göndermek için otuz elmas ist-, elmas istiyor. O yüzden yapmıyorum ben. Fotoğraf çekmiyorum yani. Şimdi ee, ev partilerine gidelim. Şuna gidelim. Yıldızlanmış arkadaşlar. Ama ben yıldızladım bilmiyorum. Çünkü ben bu oyunu pek oynamıyorum. En çok P K X'de oynuyorum. Arkadaşlar bu ne? Havuz var la. Arkadaşlar çok güzel. Ben bu suyu görmek istiyorum içi. Nasılmış diye. Boş arkadaşlar, böyle boş. Çıkıyoruz ve ev partilerine gelmiyoruz. Arkadaşlar bir de hmm, buradan çıkalım. Nasıl çıkılıyor arkadaşlar? Nasıl çıkacağız biz? Heh, buraya sandalye koymuş. Oturup çıkıyoruz sanırım. Ko- sandalye koymuş iyi ki. Arkadaşlar. Neyse yıldızladık. Güzelmiş. Arkadaşlar söyleyeyim, buradan nasıl çıkılıyor? Şuradan çıkılıyormuş. Tamam. Tamam'a basıyoruz ve altmış, seksen, doksan, yüz. Arkadaşlar buna eve nasıl gidiliyor? Ev yok. Arkadaşlar ev yok. İnanamıyorum. Ev biz artık kendimiz mi gidiyoruz? Profile bakacağım arkadaşlar. Burada da full profil var. Profil fotoğrafı böyle. Böyle var, böyle var. Ben kendisi de böyle. Neyse. Ve ona basınca gidiliyor. Arkadaşlar böyle evlerin doğru gidiyoruz. Buradan ev çık evlere de çıkabiliyoruz. Buna iki kere basınca da gidebiliyoruz. Burada evler var. Ben misketi çıkartayım ama misket sonra bak kapıyı açıyorsun.
Bak misket. Çık, kuyruğu sıkışacak. Yaptım, evime geldim. Işıkları yanıyor. Burası kapısı açılıyor kendisi. Yani burada mutfak var. Burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey alınmıyor. Acıkınca ne yapıyoruz acaba? Burada ocak yakılıyor. Kapanıyor. Sular da açılıyor. Çamaşır makinesi var. Çalışmıyor. Burada en temizleyici var. Yıkama yeri. Burada küvetim var. Burada böyle ayakta yıkanmak istediğimizde yıkarda. Burada da tuvalet var. Orada sal burada salon var. Çıkalım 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 çıkalım. Burada bebek odası var. Arkadaşlar burada e, yani ne var? Neyse arkadaşlar. Burada bebek odası var. Bir şey daha almıştım arkadaşlar. Burada çalışma yeri var. Burası oda. Bir tane oda. Benim oda. Bu üstte de böyle tırmanıyoruz. Ve bahçe geliyor. Bahçe çıkmıyor. Arkadaşlar ne oluyor be? Durmuyor. Tablete. Tabletten yapıyorum arkadaşlar. Sanki biraz hafif yapmam gerek. Çıktım arkadaşlar. Sonunda burası böyle. Evet, şuna basınca düzenliyor. Burada uçuyoruz. Burada istediğimiz gibi uçabiliyoruz. Aşağıda inebiliyoruz. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bu oyundan çıkalım. Hangi bir oyuna geçsek acaba? Bende nasıl bir oyunlar var? Ben de olan oyunları yapacağım. Heh. X, R, P. Bunu admin yaptı arkadaşlar. Afterverse diyor. Seç. Orada istediğimizi seçebiliyoruz. Ben ona hiç girmedim. Bir gün ona gireceğim.
Bakalım çıktı arkadaşlar, reklamı atlayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. P K X'de isim koyabiliyoruz. İsmimi göstermek için ayarlardan gösteriyor. Adım Mina. Şimdi arkadaşlar buradan çantalarımızı almıyoruz yani. İstediğimize bakabiliyoruz. Buradan istediğimiz ama kilitliler var. Araç yani. Burada danslar var. Burada giyinebiliyoruz. Arsayı seçe basınca evimize gelebiliyoruz. Buradan istediğimiz ev. Kendi evimi bulmak istiyorum. Arkadaşlar şuradaki ad benim gerçek adıma benziyor. Benim gerçek adım bu değil. Ama adım Melisa benziyor. Evimi bulmam gerek. Arkadaşlar sen de çıktı. Arkadaşlar ben kendi evimi bulamıyorum. Siyah'a git. Bu kalabiliyor bazenleri. Baş boş bir eve gidince siteye git. Arkadaşlar ben evimi buraya almayı düşünüyorum. Alabilirim de. Arkadaşlar almıyor. Neyse bu ev benim aynısı ev. Böyle. Böyle merdivenden çıkılıyor. Burası böyle. Burada tuvalet var. Açılıyor. Basınca açılıyor sanırım. Burası tuvalet. Burası mutfak. Evimizi, e, aracımızı kilitleyebiliyoruz arkadaşlar. Evi kilitlerse ben belki içeride kalırım. Açtım arkadaşlar. Burası böyle bir odaymış. Açtım arkadaşlar. Burası tuvalet.
Arkadaşlar kapattım. Burası yatak odası. Son olarak da burası da yatak odası gibi bir oda. Neyse arkadaşlar, P K X D'ye geçelim ve videomuzu bitirelim. Arkadaşlar yirmi dört dakika oldu arkadaşlar. kırk bir saniye falan da. Buradan çıkıyoruz ve P K'ya giriyoruz. Arkadaşlar ben P K'ya gel geliyorum şimdi. Siz isterseniz görün, isterseniz görmeyin. Videoyu durdurayım mı durdurmayayım mı fark etmiyor. O zaman ben videoyu durdurmayayım. Şu an yükleniyor. yirmi beş dakika oldu arkadaşlar. Evime ışınlanıyorum. Arkadaşlar burada bir alarm gösteriyor, ona bakalım. Van kedisini çıkartıyorum arkadaşlar. Bir videoda bunu binek yapacağız arkadaşlar ve yumurtamızı koyuyorum. Süper sağlıklı olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok çok öpüyorum. Hoşçakalın.